Ildırı, Urla Yarımadası'nın batısında bulunur. Karşısında antik çağda Hippos adı verilen dört tane adacık bulunur. İlk olarak Girit'ten gelen kolonistler tarafından kurulmuştur. İyon kent devleti olması büyük olasılıkla Kodros'un soyundan Knopos ile mümkün olmuştur. Milattan önce onuncu yüzyıldan itibaren İyonlular tarafından yerleşilmiştir. En güçlü İyon kentlerinden biri olarak tarihe geçmiştir. Eski Foça bugün İzmir sınırları içerisindedir. İzmir Körfezi'nin kuzey ucundadır. Ayrıca İyonya bölgesinin kuzeyindeki sınırıdır. Genel olarak bu bölge Ayol bölgesi olsa da Foça, İyon kent devletlerinden birisidir. Burada Anadolu yerli halklarından Lelekler yaşamaktaydı. Buraya ilk Ayollar yerleşmiştir. İyonlar ise milattan önce dokuzuncu yüzyılda Teos ve Eritre'den gelerek Foça'ya yerleşmişlerdir.